Silahlı arkadaşlar. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Denizde ve havada. Denizde Her zaman ve her yerde. Her, zoranda, her yerde. ve yerde. Milletin ve Cumhuriyetine. Milleti Doğruluk ve muhabbetle hizmet. ve Ve kanunlara ve ve, ve amirlerine itaat edeceğine ve askerliğin namusunu ve askerliğin namusu Türk sancağının şanını canımdan aziz bir icabında vatan Cumhuriyet ve vazife uğrunda